1988 yılında Bulgaristan'da dünyaya geldim. 1989 göçüyle birlikte ailemle Türkiye'ye göç ettik. Yine ilkokulu, ortaokulu, liseyi Bilecik'te okudum. Üniversite için tekrar Bulgaristan'a geri gittim. Sofya'da orada mimarlık okudum. Yüksek lisansımı bitirirken Bulgaristan Mimarlar Birliği tarafından ödüle layık görüldüm ve projem ödül almıştı. Ardından Bilecik'e döndüm. Mimarlık ofisimi açtım. 4 yıl kadar kendi ofisimde mimarlık yaptım. Bu süreçte bir evlilik yaptım. Bir kızım oldu. Ve sonrasında belediye başkan yardımcılığı görevine getirdim. Belediye meclis üyesi oldum 2019 seçimlerinde. Seçilmiş siyasi başkan yardımcısı görevindeydim. Sonrasında koşullar tekrar meclisten başkan vekili seçmemiz gerektiğini gösterdi. Ben de son yapılan başkan vekili seçimlerinde Bilecik Belediye Başkan Vekili olarak görevimi sürdürmekteyim. Sayın İmamoğlu Bilecik'e Halkın Esnafı projesi için geldi, lansmanı için geldi. Biz onu ağırlarken evet orada çekilen fotoğraflar bizim Twitter'ımızda, sosyal medyada paylaşıldı. Ardından retweetler çok fazla çoğaldı. Dikkat çekti sanıyorum. Belki genç olmam, belki mimar olmam, belki farklı bir tarz oluşturmam ve aynı zamanda tabii ki Sayın İmamoğlu'nun ziyaret ettiği bir belediye olarak dikkat çektiğini düşünüyorum. Birçok ünlü evet yorumda bulunmuş. Aynı zamanda kadın platformları inanılmaz desteklemiş. Buradan aynı zamanda teşekkür etme fırsatında bulmuş oldum. Herkese çok çok teşekkürler. Çok esprili yorumlar vardı. Hepsi birbirinden ayrı güzeldi. Ama ejderhalarınıza da çakar taktırdığınız bu cümleleri bence çok yaratıcıydı. Bir de Haluk Levent'in paylaşımına biraz güldüm. Yani o takipçi listesi artarken neler oluyor diye biz de bir durduk düşündük. Bir sürü YouTuber'ın bizi paylaşması ya da Instagram'daki, sosyal medyadaki o akış bizi çok şaşırttı. Bu tanıtım aslında bir yandan çok güzel oldu. Çünkü Bilecik gibi güzel bir ilimizin tanıtılmasına katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yaptığımız güzel işleri, kadın politikaları ile ilgili yürüttüğümüz, bütün çocukları kapsadığımız projeleri de böylece halkımıza gösterme imkanı aslında bize sunuyor. Bu anlamda inanılmaz kıymetli bu tanıtım. Winter is Coming paylaşımı aslında daha esprili bir dille teşekkür mesajı yayınlamak istedik. Çünkü alışılmış bir siyasetin yanı sıra artık genç yeni nesil bir siyaset var. Bunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Artık herkes daha özgür, bazı kalıplardan çıkmış olması lazım ve günümüz çağına uyumlanmış siyasetçileri hepimiz görmek istiyoruz. Yorumlarda da gördüğümüz gibi. Tabii ki o yüzden böyle bir paylaşım yaptık. O da çok güzel tepkilere yol açtı. İl başkanları, çok kıymetli ilçe başkanları, muhtarlarımız, il genel meclis üyelerimiz, sevgili meclis üyelerimiz, kıymetli basın, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bizim tarihimizi değiştirdi. Bize muazzam bir süreci yaşattı. Şanlı Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunun tohumu burada ekildi. Ve buradan filizlendi. Kocaman bir dünya hakimi imparatorluk oldu. Tarihin içerisinde bizi heyecanlandıran, duygulandıran, gururlandıran, bazen de düşündüren çok anları vardır. Sonra yine bu topraklarda işgale uğrayan Türkiye'mizin istiklal mücadelesi verildi.